Borracha comenta la gente, borracha al verte pasar, pero a ti que nada te importa, te vas directa al siguiente bar. Ves resueltos tus problemas, pero solo vienen más. No te aguantan ni las paredes y dibujas ese al caminar.
Günaydın herkese. Uyuni'de sabahın köründe kalktık. Asami ile beraberiz şu anda. O Tuz Gölü'nü görmeye gideceğiz.
I think we passed the shop.
You think?
No.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs>
Yes, yes, yes. <laughs> Okay, again.
Again.
<laughs> Evet, burada böyle çizmeler aldık kendimize. <laughs> Evet, bir <laughs> uzak doğulu grupla beraberim. Umarım hastalık bulaştırmazlar. Evet, şimdi burada Japon bir arkadaş var. Fotoğraf makinesiyle muazzam şeyler çekiyor. Tabii benim kamerayla hiçbir şey görünmüyor. Ama şu an gölün tam ortasındayız.
Y orgías de emociones, días duros de resaca, y que alivias con cervecita y aguantando hasta la mañana. Y orgías de emociones, días duros de resaca, y que alivias con cervecita.
Okay.
Okay. You?
<laughs> Nice, I liked it. I liked it, yeah. <laughs> Burası hakkında daha fazla bilgiyi güneş doğarken vereceğim. Şu anda hiçbir şey görünmüyor. Ve her şey muazzam yani şu anda. Bastığımız yerler filan da böyle bir üç beş santim su. O yüzden de yıldızlar hem yerde hem gökte görünüyor. Sanki böyle uzaydaymışız gibi ya gerçekten. Uzaydayız zaten de.
Todo ha sido un mal sueño, borracha despiertas en un portal. Después de que te dé el aire fresco, te vas a por tu copita de coñac.
Selamlar, günaydın. Yine sabahın köründe bu çocuk şiş gözlerle nereye geldi? Nereye geldi biliyor musunuz? Uyuni Gölü'nün, ee, daha doğrusu Uyuni Göl mü çöl mü tam belli değil ne oldu.
Dünyadaki en büyük tuz çölü olarak geçiyor. Bolivya'da o da. İşte oraya geldim. üç bin sekiz yüz metre rakımdayız şu anda. Burası gerçekten devasa bir, devasa bir tuz çölü. Ve şimdi güneş e, doğuşunu bekliyoruz. Tabii birazcık bulutlarımız var. Evet, bize böyle çizmeler de verdiler. E, biz gece üçten beri buradayız. Çünkü yıldızları izledik. Çok güzel fotoğraflar çektik ama o fotoğraflara biraz geç ulaşacağım. Aha güneş bak şuradan görünüyor şurada. Oradan bir yerden çıkacak. E, şimdi burada saat yedi buçuğa kadar buralardayız. Güneş batımını, pardon güneş doğumunu izleyeceğiz. Ondan sonra tekrar hostele döneceğiz. Bir iki saat uyuyacağız. Sonra tekrar buraya geleceğiz. Bu sefer böyle iyice güzel güzel gezmek için. Normalde buraya gelmek e, böyle yedi yüz sekiz yüz Bolivianos, hatta bin Bolivianos falan turistik sezonda. Ama tabii kardeşiniz turistik olmayan sezonda geldiği için e, çok fazla insan gelmiyor buraya. O yüzden ne kadar ödedim? üç yüz Bolivianos ödedim. Tabii yine kendimi dört bin metre rakıma yakın bulduğum için felaket soğuk. Bir de saat sabahın böyle altı buçuk falan şu anda. Aa, gerçekten her yerim donuyor. Bayağı kalın giyindim. Ama ona rağmen çok soğuk ya. Dünyanın en büyük tuz çölünden herkese günaydın diliyorum. Günaydın diyorum yani. Bay bay.
No, no digas nada, solo ven y abrázate un poquito, un poquito al corazón.
Evet, dünyanın en büyük tuz gölü, aynı zamanda en büyük tuz çölü diyebiliriz burası için. Bu sefer saatlerimiz iki. Birazcık rüzgarlı.
Tienes que intentar luchar por seguir tus sueños, sueños, sin olvidar mantener los pies en el suelo. Destapa tu corazón y no tengas miedo, miedo, sin alterar el pulso de tu sentimiento.
Aa, o. Aa, okey. Çok keskin kristaller oluyormuş burada, ondan bahsediyor. Ama böyle elim kadar, yani iki avuç kadar böyle kristal oluyormuş buralarda. Tabi bu gösterdiğim de minicik minicik ama güzel orantılı, çok geometrik kristaller, tuz kristalleri. Burada lityum çok fazlaymış. Lityum tuzu. O yüzden de burası dünyanın en büyük lityum rezervi olarak geçiyormuş aynı zamanda.
Libre sin dueño ni amo, pa' verte más guapa y alegrarte el día, besar tu reflejo y sube tu autoestima. Sube tu autoestima.
Todos necesitamos sentirnos llenos, llenos. Lo bueno se nos escapa en cualquier momento. Tienes que intentar luchar por seguir tus sueños, sueños, sin olvidar mantener los pies en el suelo. Destapa tu corazón y no tengas miedo, miedo, sin alterar el pulso de tu sentimiento. No jures pa' siempre, siempre, siempre es mucho tiempo que lo grande.
Selamlar herkese. Uyuni'de bugünü bitiriyoruz. Ee, eğer bulabilirsem bir otobüs ya da trenle Arjantin'e geçmeye çalışacağım. Hani bu saatten sonra ne bulabilirim bilmiyorum. Yani verdiğim o üç yüz Bolivianos'un sonuna kadar e, arkasındayım. İyi ki yapmışım. Ya şu güzelliğe bakar mısınız ya? Şu an dünyanın en büyük tuz gölünün tam ortasındayım. Harika insanlarla tanıştım. Japon arkadaşlarım oldu. Ee, daha önce Japon arkadaşım galiba olmamıştı. Neyse, sözü fazla uzatmak istemiyorum ve Pachamama'ya bırakıyorum sahneyi. O kadar işte. Seviyorum her şeyi ve herkesi. Bay bay.
Que las cosas más grandes son, que las cosas más grandes son, son, que las cosas más grandes.
My friends from Japan. Arigato gozaimasu.
Gracias. Bye.
Bye bye Uyuni.
Bye, Rooney. Que las cosas más grandes me dijo el barquero que no, que no. No se compran con dinero.